Adana bir defa ilklerin şehri. Yani şöyle baktığımızda işte karpuz, kavun, şeftali, erik, kiraz, buğday, yani sayabileceğimiz Adana'da yetişen ürünlerin tamamı Türkiye'de ilk Adana bölgesinde yetişiyor ve tüm Türkiye'ye dağılıyor buradan. Yağışlar mutlaka tarlada bulunan ürünler için çok faydalı. Özellikle şu dönemde olan yağışlar hem narenciyede hem tarladaki sebze grubu ürünlerde hem de taş çekirdekli meyvelerde, sebzelerde hepsinde oldukça faydalı. Fakat yağış rejiminin çok değiştiğini görüyoruz son dönemde. Mesela Nisan ayındaki yağışların olmaması, Mayıs'a kayması, Haziran'a kayması yağışların buğday verimlerini etkiledi. Şu anda hasadı yapılan tarla bitkilerinin içerisinde buğday var, arpa var. Buğday ağırlıklı olarak konuşacak olursak buğdayda rekolte daha önceki yıllarla kıyasladığımız zaman oldukça düşük. Şöyle örnekleyebilirim. Adana'yı iki bölümde değerlendirmek lazım buğday açısından. Bir kırsal kesim, bir ova kesimi dediğimiz. Kırsal kesimde hasat 20 Mayıs'ta başladı. Ve 20 Mayıs'ta işte ilk hasatlar yapıldı. Biz de takibimizi aldık o dönemde. Normalde olması gereken verimler 300-350 kilo arasında olması gerekiyor kırsalda verimlerin. Bu yıl 200 kilolara düştüğünü gördük. Neredeyse yarı yarıya yani. Ovada da Nisan ayındaki yağışlar artı buğdayın ekim dönemi olan, bizim bölgemizde buğdayın ekim dönemi dolardaki özellikle Aralık ayındaki çok yüksek rakamlara ulaşması dolar kurunun her şeyi tetikledi. Mazotu tetikledi, elektriği tetikledi, gübre fiyatlarını tetikledi ki özellikle gübre fiyatlarını çok tetikledi ilk etapta. 2000 lira civarında olan üre gübresi 16-17 bin lira, 18 bin lira çıktı. Yani bu ne demek? 10 kat arttı demek neredeyse yani. Dolayısıyla üretici ne yapacağını şaşırdı. Acaba buğday mı eksem, ekmesem mi? Yoksa gübre atabilir miyim? Az mı atayım, çok mu atayım? İkilemine düştü. Bazı üreticiler hiç taban gübresi kullanmadan, bazı üreticiler çok az kullanarak ekim yaptılar. Bu rekoltenin düşmesindeki ilk başlangıç adımı yani. Birim alandan elde edilen ürün miktarını etkiledi. Şimdi geldiğimiz noktada ovadaki hasat da bitti, kırsaldaki hasat da bitti, Adana'da hasat tamamlandı. Ve aldığımız doneler bizim ovada özellikle 600-700 kilo bareminde olan olması gereken verimlerin 400-450 kilolarda olduğunu öğrendik. Tabii bu ciddi anlamda bir düşüş yani. Üretici zaten kar edemiyor ürünlerden. Bir de bunun üzerine eklendiği zaman düşük verim, girdi maliyetlerinin bu ortamda çok ciddi arttığı göz önüne alındığında üretici memnun değil şu anda.
Taban fiyatları açıklandı biliyorsunuz. Ziraat Mühendisleri Odası olarak hesapladığımızda biz buğday fiyatının maliyetinin, daha doğrusu çiftçiye çıplak maliyetinin 6 lira 11 kuruş olduğunu tespit ettik. %30 kar marjı koyduk ve bunun 7 lira 94 kuruşa ulaştığını gördük. Dedik ki buğday fiyatı 8 liradan aşağı olmamalı diye bir açıklama yaptık. Her yıl Mayıs'ın ilk haftası ya da 10'una kadar açıklanan Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fiyatı bu yıl gecikti, gecikti, gecikti ta hasat burada kırsalda tamamlandı. Ovada %50'ye geldi ki 5 Haziran'da açıkladılar. Bu yıl çok geç bir açıklama yapıldı. Üretici durumda biraz böyle endişelendi, tedirgin oldu ve tedirginlik de devam etti. Fiyat açıklandı. Tonu 6.050 lira. 1000 lira Toprak Mahsulleri Ofisi'ne verirseniz tonu 7.050 liralık bir rakam açıklandı. Bu rakam çiftçilerde hayal kırıklığı yarattı. Nasıl hayal kırıklığı yarattı? Çiftçi borçlu. Bir an önce buğdayını satıp borçlarını ödemek istiyor. Diyor, alacaklar sıkıştırıyor. Toprak Mahsulleri Ofisi bu konuda belirleyici role sahip. Serbest piyasa açıldı. Tonu 7200 liradan alım başladı ovadaki hasat edilen buğdaydan. Ama 7050 lira açıklanınca prim dahil fiyatlar bu sefer 7000 liranın altına düştü. Toprak Mahsulleri Ofisi piyasayı regüle edeyim derken tam tersini üreticinin eline geçecek olan geliri azaltmış oldu bu anlamda. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin hem düzgün fiyat açıklaması, hatta bu fiyatını revize edip 8 liranın üzerine çıkarması gerektiğini düşünüyorum ben. Ve mutlak alıcı konumunda olması lazım Toprak Mahsulleri Ofisi'nin. Toprak Mahsulleri Ofisi de dışarıdan buğday da ithal edeceğine depolarını, silolarını kendi üreticimizin ürünleriyle doldursun istiyoruz. Dolayısıyla mutlak alıcı konumunda olmasını ve bu fiyatları tekrar gözden geçirmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Tarım topraklarının bir karışının bile heba edilmemesi konusunda Ziraat Mühendisleri Odası'nın kesin kararı var. Son 20 yılda kaybettiğimiz tarım toprağı, tarım alanı, üreticinin üretimden de vazgeçtiği, artık üretmediği, üretemediği alanlar olarak söylüyorum. 4,2 milyon hektar tarım dışına çıktı. Bu korkunç bir rakam. Trakya'nın 1,5 katı büyük bir alandan bahsediyoruz. Eğer bu alan şu anda işleniyor olsaydı biz ne buğday ithalatı yapıyor olurduk, ne ayçiçeği yağı ithalatı yapıyor olurduk, ne de pamuk ithal ediyor olurduk. Şimdi yine Hollanda'dan daha büyük bir alandan bahsediyoruz 4,2 milyon hektar derken. Kıyaslanması açısından söyledim bunu. Var gücümüzle Ziraat Mühendisleri Odası olarak çalışıyoruz bu konuda. Sadece bu tarım topraklarının korunması ziraat mühendislerinin görevi olmamalı diye de düşünüyorum. Tüm toplumun, ister gazeteci olalım, ister işçi olalım, ister memur olalım, hangi meslekten olursak olalım, tarım topraklarının korunması konusunda duyarlılığımızı ön plana çıkarmamız lazım. Çünkü sadece insanoğluna ait değil yaşadığımız topraklar. Burada toprak üzerinde yaşayan bitkiler, hayvanlar, diğer canlılar da bu Topraktan nemalanıyor. Üreticiye, çiftçiye verilen destek yeterli mi? Kesinlikle yeterli değil. Niye yeterli değil ya da ne yapılması gerekiyor konusuna baktığımızda anayasada kanunlarımız var. Kanunlarımızdan bir tanesi çiftçiye verilecek desteklerle ilgili bir kanun. Kanun diyor ki üreticiye, çiftçilere verilecek olan destek gayri safi milli hasılanın %1'inden az olamaz. Bizim bakış açımızda destekler yönlendirici olmalı ve zamanında ödenmeli. Ne kadar destek yapılacağı, hangi ürüne, hangi zamanda, hangi şartlarda ödemenin yapılacağı. Bunların hepsinin daha çok şeffaf bir şekilde başta belli olması lazım ki üretici ürününü ekerken ona göre yönlenmeli. Yani bunu niye söylüyorum? Bakın, mısır üretiyoruz biz. Adana'da da üretiyoruz. Kızıltepe'de, Mardin'de de üretiyoruz. Diyarbakır'da da üretiyoruz. Konya'da da üretiyoruz. Şimdi mısır tarla bitkileri içerisinde en çok suya ihtiyacı olan, su ihtiyacı olan bitkidir. Adana'da üretiyoruz. Tamam, üretebiliriz Adana'da çünkü suyumuz fena değil burada. Yani su sıkıntımız fazla olmadığı için burada yetiştirebiliriz. Ama Konya Ovası'nda yeraltı suyuyla sulama yaparken mısır ekmememiz lazım burada. Orayı tahıl ambarıysa buğdaya yönlendirmemiz lazım ya da farklı alternatif ürünlere yönlendirmemiz lazım. Ha, destekle bunun ne alakası var? Dersin ki kardeşim ben mısırın yetiştirileceği yerleri tespit ettikten sonra havzaları, oraya desteği 1 lira yerine 2 lira veriyorum. Ama şurada mısır üretirsen, Konya'dan bahsediyorum, buraya mısıra destek vermiyorum dersin. Ekmez kimse. Dolayısıyla destekler konusunda yeterli değil ve üretici bu konuda çok muzdarip.